Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin eşrefil halkı ve seyyidil murselin. Allahümme inna nes'eluke bi nuri veçhillahil azim ellezî mele'e erkâne arşillahil azim ve kâmet bihi avalimillahil azim. En tusalli ala seyyidina Muhammedin zil kadril azim ve ala ali ve ashab-ı nebiyyillahil azim bi kadri azameti zatillahi teala'l azim fi kulli lemhatin ve nefesin adede ma fi ilmillahil azim salaten daimeten bi devamillahi teala'l azim. Tazimen li hakkike ya Mevlana ve seyyidena Muhammedun ya zel hulukil azim. Tazimen li hakkike ya Mevlana ve seyyidena Muhammedun ya zel hulukil azim. Allahümme salli ve sellim aleyh ve ala alihi ve ashabihi mislu zâlike ya Rabbel alemin ya Erhamer Rahimin. Değerli kardeşlerim, Hazreti Pir şöyle emrediyor. Cenab-ı Hak ümmetin içerisinde az bir cemaatin seyyiatları, Allah'a saygısızlıkları nedeniyle Cenab-ı Hak umumu birden cezalandırmaz, umuma birden azap etmez. Lakin umum haktan iraz eder de Allah'a saygısızlıkları iyice açığa çıkar ve marufu emredip münkeri men etmezlerse o zaman azap umuma gelir. Rivayete göre devrimizde çok konuşulan Lut kavmi adeti, Cebrail aleyhisselam Lut kavmini helak etmek üzere geldiği zaman çok değil 9 kişiyi aşmıyormuş o livata yapan lebeget, teget, işte bir şeyler, çok konuşan bir kelime.
Acaba yanlış mı geldim dediği rivayet edilir Cebrail aleyhisselam. 70.000 kişiyi teheccüd namazında secdede bulur. Cenab-ı Hak emreder ki, hayır yanlış gelmedin. O 70.000 kişi 9 kişiyi bu lanet ahlaksızlıklarından men etmedikleri için onları cezalandırıyor. Onun için bizim meslekte denilir ki, İslam'ın şartı 5'tir. Ama bu 5'in ruhu emri bil maruf nehy anil münkerdir. Yani müminler yanlışa yanlış deyip nereye kadar güçlerimiz yetiyorsa elimizle, dilimizle, kalbimizle, tavrımızla Cenab-ı Hakk'ın Müslümana yakıştırmadığı yanlışlara mani olmaya çalışacağız. Emrettiklerini de gücümüzün yettiği kadar yapmaya ve yaptırmaya ve yaptırılmasına gayret edeceğiz. Günahkarlar, dini hakir görenler. Devrimiz maalesef bir Hazreti İmam'ın ifadesini söyleyeyim, bir güruhu la yuflihun yetiştirdi. Yani iflah olmaz, ipe sapa gelmez bir nesil yetişti. Din adına ne varsa hepsine karşı olmanın adına ilericilik diyorlar. Din adına ne varsa hepsine gericilik, yobazlık, göbeğini kaşıyanlar, bidon kafalılar falan filan. Böyle bir hastalık illetine tutulmuşlar, Yahudi hastalığıdır. Yahudiler kendilerinin seçkin ırk olduklarına, kendilerinin dışındaki bütün mahlukun kendilerine sırf hizmetçi olmak üzere yaratıldıklarına inanarak kendilerinin dışındakileri insan kabul etmezler. Hasbelkader siz, ben de sizin dininize gireceğim deseniz kabul etmezler. Giremezsiniz onların dinine. Aslında Musa Aleyhisselam'ın tebliğ ettiği dinin de hakikatini değiştirdikleri gibi Hristiyanlığın da iç yüzünü boşalttılar, kendilere uşak haline getirdiler. Elhamdülillah, çelikten kale gibi olan İslam'ın harfini bile değiştirmediler. Ama Öyle bir entrika kurdular ki Müslümanların adı Müslüman fakat çoğu Müslüman değil. Dinsizliği Müslümanlık zannedecek hale getirdiler. Bıraktık ibadet etmeyenleri, ibadet edenleri, yobaz telakki edenleri, ibadet edenlerimizin bile çoğunun, mesela namaz kılanlarımızın, benim sözümden kimse alınmasın, ben cami cemaatiyle iç içe olan bir adamım. Peygamberimizin tarif ettiği gibi namaz kılanlar %5'i bulmaz. Bulmadığı gibi yanlış namazlarına da müdahale etmeye kalksanız karşı çıkarlar. Onun için dine muhalif olanlar dinsizliklerini izhar ettiklerinde, Müslümanlar bir dinsizin dinsizliğini izhar ettiği kadar Müslümanlığını izhar etmekten çekiniyorsa, sükût ediyorlarsa, müdahale etmiyorlarsa, o zaman azab-ı ilahi umumu istila eder. Asıl izhar edilmesi lazım gelen Cenab-ı Hak'tır. Yani Cenab-ı Hakk'ın emirleridir. Asıl men edilmesi lazım gelen Cenab-ı Hakk'ın yasaklarıdır. Tamamı değil ama ekseriyeti aklıma gelen bir hadis-i şerifi hemen sizinle paylaşayım. Sahabe-i Güzin Efendilerimizle sohbet ederken Fahri Kainat Efendimiz birden iki gözü iki çeşme oluverdi. Sahabe-i Güzin Efendilerimiz de ağladılar. Ama içlerinden biri, ya Resulallah niçin ağlıyorsunuz dedi. Efendimiz buyurdu ki, keyfe entum İzâ tagan nisa ve fesakaş şebab. Ne olacak sizin haliniz? Kadınlarınız kudurdukları zaman, gençleriniz büyük küçük tanımayıp fıskı fücura daldıkları zaman haliniz ne olacak? Sahabe-i Güzin dediler ki, ya Resulallah bu da mı başımıza gelecek? Buyurdu ki, ondan daha tehlikelisi de başınıza gelecek. Ne olacak sizin haliniz? Marufu emretmediğiniz zaman, münkeri de men etmediğiniz zaman.
Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak Adem Aleyhisselam'dan beri yeryüzüne gelen geçmiş bütün ümmetlere ümmeti Muhammed'i anlatmıştır. Peygamberimizi bütün vasıflarıyla anlattığı gibi ümmetini de anlatmıştır. Kur'an-ı Hakim'de buyurulur ki: Küntüm hayra ümmetin uhricet linnâs. İnsanlık için özel gönderilmiş hayırlı bir ümmetsiniz. Peki hayırlı bir ümmet olmanın vasfı nedir? Te'mürûne bil maruf. Marufu emredersiniz. Ve tenhevne anil münker. Münkeri yani Allah'ın yasak ettiklerini de men edersiniz. Ve tu'minûne bil kitab. Kur'an-ı Kerim'in de tamamına inanırsınız. Kur'an-ı Kerim'in modası geçmiştir diyenler, kendilerine farklı bir din, Batı'nın ahlakını ahlak telakki edenler, Kabe Arap'ın olsun, Çankaya bize yeter diyenlerin dini dinsizlikten başka bir şey değildir. Özellikle bizim jenerasyon, ona halk arasında 68 kuşağı deniliyor. Yeryüzünde dinsizliğin yani komünizmin moda olarak yayıldığı bir ortamda biz dünyaya geldik. Bugünkü nesil bizden daha iyi, daha rahatlar ama dünyada çok bozuldu. Bu bozulan dünyada Peygamberimizin ifadesiyle din üzerimizdeki eskiyen gömleğin eskidiği gibi yeryüzünde dinle idare edilen bir devlet kalmadı. Devleti idare edenler din demeye korkuyorlar. Bıraktık dinsiz kesimi, biz dindarız diyen kesim mevcut anayasamızın dini kökünden kaldıran maddelerine onlara dokunulamaz diyorlar. Dolayısıyla dünya çoktan idamı halk etti de Cenab-ı Hak infazı için merhameti ve mağfiretiyle muamele ediyor. İşte bu sır olmasa Enbiya ve Evliya Hazretleri Hazreti Allah'a vasıl olmuş iken hiçbir mahluka ebeden bir kelime bile söylemezlerdi. Yani maruf emredilmediği zaman, Münkere müdahale edilip men edilmediği zaman, doğruya doğru, eğriye eğri denilmediği zaman, bela geldiğinde umuma birden geleceği için nebiler, veliler, salihler, cahillerin, gafillerin, kafirlerin, müşriklerin, münafıkların yanlışlarına müdahale etmek zorundayız. O da nereye kadar gücümüz yeterse. Tüm dünya Müslümanlarının da ümidi olan bizim memleketimizde bile devamlı surette devletin telkin ettiği şey şudur. Kimse kimseye karışmasın. Bırakın herkes bildiği gibi yaşasın. Namazını kılan kılsın, kılmayan kılmasın. İçkisini içen içsin, içmeyen içmesin. En toleranslı, en müsamahakarları hanımlardan başını açan açsın, açmayan açmasın. Bu bizim sözümüz, Allah'ın sözü değil, Kur'an'ın sözü değil, Peygamberin sözü değil. Bu yol, yol değil. Bu yol, merhum üstadın dediği gibi, durun kalabalıklar, bu cadde çıkmaz sokak. Bu çıkmaz sokakta hakikat iklimine, hakikat şehrine ulaşılamaz, ulaşılamaz, ulaşılamaz. Onun için o yoldan Cenab-ı Hak dönebilirsek bir an evvel dönüp Kur'an'ın sinesine Akif'in dediği gibi doğrudan doğruya Kur'an'dan alıp İslam'ı asrın idrakine söyletmeliyiz ilhamı. İbadetsiz tarikatlar, ibadetsiz tarikat cemaatleri, bıraktık şeriatı, biz tarikat cemaatiyiz deyip de namazını kılmayanlar, bunlar zındıktırlar. Bunlar kendi kendilerine avutan zavallılardır. Onun için maruf emredilmeli, münker de men edilmeli. Eğer edilmezse bela ve musibet Cenab-ı Hak tarafından gönderildiğinde bu iyidir, bu evliyadır, bu eşkıyadır demez. Umumu birden alır götürür. Cenab-ı Hak bir daha yaşatmasın. Biz depremi, son asrın en büyük depremi, Kahramanmaraş depremini evimizde yaşadık. Geldiği zaman bu zengindir, bu fakirdir, bu hacıdır, bu hocadır, bu derviştir, bu komünisttir demiyor. Umum birden önüne ne gelirse aldığı gibi götürüyor. Cenab-ı Hak'la, tek kelimeyle Cenab-ı Hak'la harp edilmez. Allah'la sulh etmekten başka da çaremiz yoktur. Kur'an-ı Kerim Es-sulhu hayır diyor. Es-sulhu hayır ise Cenab-ı Hak ne emrettiyse canımıza minnet olarak eda etmeye gayret edeceğiz. Nelerden bizlere yasak ettiyse en küçük yasaklarına bile riayet etmeye dikkat edeceğiz. Çünkü Fahri Kainat Efendimiz "La tahkiranne minel marufi şey'en" buyurdular. İyilikten, güzellikten en küçük bir şeyi bile hakir görme. Kötülükten de en küçük bir kötülüğü bile hakir görme. Kötülük toprağa düşmesin, toprak kötülük otları bitirmesin, kötülük ağaçları bitmesin. Arazimizde marifet çiçekleri yeşersin. İman, hakikat, edep, haya çiçekleri yeşersin. Lakin hasebil memuriye emrullah'a mütabaaten ve şefkaten ve terahhumen, Allah'ın emrine tabi olarak şefkatle, merhametle, Allah'ın mahlukuna acıyarak marufu emrederler, münkerden de hiçbir veçile geri durmazlar. Cenab-ı Hakk'ın dostlarının İslam'da cihat denilen şeyin ruhu budur. Beş vakit İslam şartının ruhu marufu emretmek, münkeri de men etmektir. Ve yine buyruluyor ki Cenab-ı Hak bir abdinin kemalini murad ederse ona batın tarafına meyl-i rağbet verir ve döndürür. Bir kulunun sevdiklerin arasına girmesini arzu buyurursa, lütfederse tevfikini gönderir. Kulunun gönlünün Cenab-ı Hakk'ın sevdiklerinden tarafa meyline yardımcı olur. Seyec'alü lehumur rahmanu vüdda buyruluyor. Allah hayrını murad ettiği kulun kalbine kendi sevgisinin çekirdeğini koyar. Eğer o kul da o nimetin kadrini bilir de o çekirdeği beslerse o çekirdek kabuklarını yarar, filiz verir, dal budak açar, onlardan marifet çiçekleri, marifet gülleri, marifet meyveleri derlenmeye başlar. Hem kendi kemalini ikmal eder, hem de ümmeti Muhammed'den başkalarının kurtuluşuna Cenab-ı Hak onu vesile şerefiyle şereflendirir. Bir abdinin de bir kulunun da hazlanını, yani dalalet bataklığında mahvolup gitmesini murat buyurursa, onu da zahir ve mahsusata meşgul ederek dıştan Alkışlar, destekler, iyi yaptın yanlışlarına, sen başkasın, bir tanesin gibi nefsinin arzularına meyil arzusu ve muhabbetini Cenab-ı Hak ona verir de yanlışlarını iyi gibi görmeye başlar. Ve batın tarafına döndürmez. Bunda bir sual terettüp eder ki, böyle ise irsal rusul ve inzal-ı kütüp ve biset-i enbiya ve irşadat-ı evliya abes olmaz mı? Yani madem ki Cenab-ı Hak istediğini dalalet bataklığına sürüklüyor, istediğini de marifetullah bataklığına gönderiyor. Öyleyse peygamberleri göndermesinin, evliyanın gelmesinin, ulemanın, sulahanın gelmesinin ne manası var diye bir sual sorulabilir. Bakalım bu soruya Hazreti Pirimiz ne cevap vermiş? Haşa ve kella. Bunların hikmet ve maslahata muvafık yerli yerince ibadına merhameti ilahiyedendir. Cenab-ı Hak hiç kimsenin yönünü kendi tarafına kapatmaz. Ama kul edepsizliği omuzuna alır da illa da ben bunu yapacağım derse o zaman da onların yönünü batıl tarafına çevirir. Fasıklara hidayet vermez. Zalimlere hidayet yolunu açmaz. Mümin ve sadık olanların da yolunu kendinden tarafa açar. Burada mühim olan kulun niyetidir. Niyeti sahih olanların önü Allah tarafına çevrilir. Sebeplerini halk eder. Ne eder eder Cenab-ı Hak. Misal, Mekke-i Mükerreme'de Ebu Leheb'ler, Ebu Cehiller 40 yaşına kadar Peygamberimize hayrandılar. Muhammedül Emin diyorlardı. Ama 40 yaşında ey insanlar, bu yol, bu ellerinizle yaptığınız heykellere tapıyorsunuz. Bu yol yanlıştır dediği an düşman kesildiler. Ve Peygamberimize düşman olarak çoğu, ekseriyeti Bedir Muharebesi'nde öldürüldüler. Ama öbür taraftan Cenab-ı Hak ta Şam'dan Hazreti Zeyd, kölelerden ilk Müslüman olan çocuk, Cidde'ye akrabalarını ziyarete gidiyorlardı. Eşkıya yollarını kesti. Bunları köle diye pazarda sattı. Onu da Hazreti Hatice-i Kübra annemizin amcasının oğlu gitti satın aldı. Hazreti Hatice annemize getirdi. Hazreti Hatice annemiz de Hazreti Zeyd'i Peygamberimize hediye etti. Köle bir çocuk. Sonra Zeyd'in babasının gözyaşları ta Şam'dan Mekke'ye gelen hacılara kadar ulaştı. Orada Zeyd'i görünce Zeyd akrabalarına dedi ki babama selam söyleyin. Ben emin yerdeyim. Sevindi adamcağız. Malını mülkünü sattı, gidip oğlumu kurtarayım dedi. Geldi Mekke-i Mükerreme'ye, Peygamber Efendimiz'i gösterdiler. Onun kölesi şu anda dediler. Geldi Efendimiz'e, işte ey Kureyş'in soylusu boylusu gibi Efendimiz'i methetmeye başladı. Efendimiz dedi ki arkadaş lafı uzatma. Lafın uzaması manayı zayi eder. Ne söyleyeceksen açık söyle. Dedi ki efendi ben Zeyd'in babasıyım. Ücreti neyse ödeyeyim. Oğlumu bana geri verin. Çağırdı Peygamber Efendimiz Zeyd'i. Buraya gel dedi. Tanıyor musun bu adamlar? Evet, tanıyorum. Peki bu adamlar seni alıp götürmeye gitmişler, gelmişler. Ne diyorsun? Babasının, amcasının, dayısının yüzlerine baktı. Dedi ki ben bu zatı tanıdım. Artık cenneti verseniz ben yine bundan ayrılmam. Babası, amcası, dayısı yazıklar olsun sana diyerek çekip gittiler. Çünkü o artık bulacağını bulmuştu. Salahattin Zerkubi'nin dediği gibi Mevlana'ya ballar balını buldum, kovanım yağma olsun. Kovan yağma olmuştu. Kainatın kurtuluş iklimi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam veya onun varisi taminin yollarıdır. Bunların her biri yerli yerincedir. Bu bapta abdin meyli az da olsa çok iş görür. Çok iş görür değil, işi görecek odur. Kazım Efendi Hazretleri emretmiş ki bir defasında hiçbirinizin elinden bir şey gelmez. Bir halis niyet. Niyetiniz temiz olsun. Niyetin temizliği neden belli olur? Her fırsatta söylüyoruz. Ali İmran'da Peygamber Efendimiz'e Cenab-ı Hak emretti ki Estaizu billah kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni. Allah'ı seviyorum diyenlere de ki samimi iseniz bana tabi olun. Bana tabi olun ki yuhbibkumullah. Allahu Zülcelal da sizi sevsin.
Bunun için Evliyaullah bir kul ki Hakk'a döner, onu fasıka ve facir ve ziyade günahkar olsa bile yine red edilemez. Sen günahkarsın, Allah'ın huzuruna çıkamazsın, camiye giremezsin, tarikata giremezsin, efendim Cenab-ı Hak seni kabul etmez denilemez. Bunda iki sırrı azim ve hikmet vardır. Birincisi, o kullardan rahmet ve mağfiret-i ilahiyeyi esirgemek olur. Allah seni rahmetine kabul etmez demeye hiç kimsenin hakkı yoktur. Şu an günahı arşa dayanan kimsenin Cenab-ı Hak tarafından dönüverip boynunu büküp de estağfurullah dediği zaman anadan doğma tertemiz olmayacağını kimse söyleyemez. İkincisi, ikinci hikmet Cenab-ı Hakk'a masiyet ve muhalefete ve Hakk'ın sevilmesine, sevilmemesine razı olmaktır. Bir adam ben Allah'ı seveceğim diyorsa sen günahkarsın, buraya giremezsin, necissin, burdarsın demek ve o halde kalmasına razı olmak demektir ki buna da Hazreti Allah razı değildir. Habib Edibi hürmetine sevdiklerini sevmeyi, sevmediklerini sevmemeyi, sevdiği amellerde yapmayı, yaptırmayı, yapılmasını hedef tutmayı cümlemize lütfu ihsan eylesin. Bir sonraki sohbette buluşmak üzere. Kalın sağlıcakla. Ve ahiri davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.